Yani şeytan sanki Adem'i beğenmiyormuş gibi davranıyor. Ben ondan daha üstünüm diyerek. Aslında emri Adem vermemiş ki Allah vermiş. Beğenmediği Allah'ın emri. Dolayısıyla şimdi siz birisine dersiniz ki ya namaz kıl kardeşim, Allah emretmiş. Ya sen de çok fazla üzerime geliyorsun der. Nedir bu? Bir şeytani bir tavırdır. Bu emri ben vermiyorum kardeşim, bu Allah'ın emri. Ben Allah'ın emrini tutmuyorum demek işine gelmez. O emri önce senin verdiğin emir haline getirir, ondan sonra karşı çıkar. Tamam. Bu hocalar da her şeye karışıyor kardeşim falan. Emri hocalar vermiyor ki. Tıpkı aynı şey işte şeytanın yaptığı gibi. Şeytan ne diyor? Bu Adem'den ben üstünüm diyor. Ya Adem'den sana ne? Adem mi dedi ki gel bana secde et ki konuşuyorsun öyle? Bu tıpkı kedinin yavrusunu yeme, yemeden önce onu fareye benzetmesine benzer. Yani bir şeyi önce aklileştiriyor, sonra karşı çıkıyorsunuz. Şimdi mesela Türkiye'de bir başörtüsü yasağı var. Siz hiç duydunuz mu şimdiye kadar biz Allah'ın emrine karşı çıkıyoruz diyen bir kimseyi? Bak yıllardır, yıllardır başörtüsü yasağı uygulanıyor. Bu yasağı uygulayanlardan herhangi birisinin Allah'ın emrine biz karşı çıkıyoruz dediğini hiç duydunuz mu? Öyle demez. Ne der? İşte bu kızların görüntüleri şöyle. Bu işte şu, şu siyasi simge. Bu devirde bu olmaz. İşte batıya karşı ne? Bunların tamamı işte şeytani bir yorumdur. Yani önce ne diyor? Ben ondan daha hayırlıyım diyor. İşi şeye pas ediyor, Adem'e pas ediyor, sonra karşı çıkıyor. Yoksa ya Rabbi ben senin emrine karşı çıkarım diyebilecek, buna cesaret edecek kafir çok az bulunur. Çünkü herkes Allah'ın gücünden, kudretinden emindir. Kendine göre mantıklı bir gerekçe bulur, ondan sonra karşı çıkar.
Hocam e, siz inandıktan sonra mı sapıttınız diye Allah Teala'nın Kur'an'da bir şey var. O buna mı delalet?
İşte inandıktan sonra sapıtma böyle olur. Şimdi insanlar mesela tevbe ederseniz, artık bundan sonra Müslümanca davranmaya karar verirsiniz. Fakat birçok alışkanlığınız da sizi zorlar.
Bu defa hafif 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 o alışkanlıklardan şöyle kıyısından şuna değmiş buna değmemiş gibi başlarsınız. Ondan sonra da bu defa yeni bir din ortaya koyarsınız. Ya kardeşim yani anladık, namazımızı kılalım, orucumuzu tutalım ama bu da benim hayatım ya. Kendi hayatıma da ben kendim karar vereyim müsaadenizle falan diye konuşur. Ondan sonra dini ikiye ayırır. İşte ibadetler şöyle, bunlar böyle. Çünkü öbür şekilde yaşamak hesabına gelmez. Allah'ın bütün emirlerine uyan insanlar için de bu defa siz de çok bağnazlık ediyorsunuz, çok sıkıcı oluyorsunuz. Bu insanlar onun için kaçıyor. Birazcık yumuşak davransanız işte herkes Müslüman olur falan gibi. Kendi namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde, bir takım şeyler yaptığı halde Müslümanlıkla ilişkisi hiç kalmamıştır, farkında bile değildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uyarsın veya uymazsın. Uymadığın takdirde Adem Aleyhisselam gibi Ya Rabbi ben yanlış yaptım dersen günahkar olursun. Adem Aleyhisselam da Allahü Teala'nın emrini yerine getirmedi. Şu ağaca yaklaşmayın dedi, o ağaçtan yedi şeytana uyarak. Yani şeytan da Allah'ın emrini yerine getirmedi, Adem de. Ama Adem kendini savunmadı. Havva ile birlikte yedikten sonra Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi kötülüğü biz kendimize yaptık. Biz ne yaptıysak kendimize yaptık. Kendimiz ettik, kendimiz bulduk diye hatasını kabul etti. Hata, ben hatalıyım demek diyen kişi ne demiş oluyor? Emri veren doğru vermiştir diyor, değil mi? Ben hatalıyım deyince Ya Rabbi senin emrin doğrudur diyor. Bu bir itaattır. O günahı işlemiş olsa bile Ya Rabbi senin emrin doğrudur demek bir itaattır, değil mi? Ama şeytan öyle yapmadı. Şeytan, şeytana da bir emir verildi. O secde etmedi fakat bu defa savundu. Yaptım yaptım ama hele bir sor ki niye yaptım dedi. E niye yaptın? E ben ondan daha hayırlıyım da ondan yaptım.
Hocam hatalı devam etmek.
Hatamızı anladıktan sonra devam edersek, insanlar sürekli kendilerini hatalı görmek istemezler. Bir noktadan sonra kendilerini haklı görmeye başlarlar ve o zaman da şeytanlaşırlar. Çünkü sürekli hatalı görse, kendini sürekli hatalı görebilse bu iyidir de bu kolay değil, bu çok zor bir şeydir. Çünkü herkes kendisine bir savunma mekanizması oluşturur. Allah'a karşı savununca da Cenab-ı Hakk'a kafa tutmuş olur. Ve o zaman da müşrik olur. Ve birçoğu da müşrik olduğunun farkına bile varmayabilir.